İnsan bakıyor da şunu söylüyor. Olur da bu kadar mı pişkinlik olur diyor, başka bir şey demiyor. Ruhsatı veren belli. Ruhsatı verenin denetlemesi gerektiği belli. Belediyenin ilçe sınırlarında dahi değil, kaldı ki ilçe sınırında da olsa mücavir alan sınırlarında olmadıktan sonra, yani bir milli parka, örneğin dün Kadirli Belediye Başkanım geldi anlatıyor. Kadirli'deki milli parkta yangın çıktı, izinsiz giremedik diyor. Milli parka girmek izne, yangını söndürmeye gitmek bile izne tabidir. Sen oteli niye denetlemedin? E kardeşim, 2007 yılında AK Parti Belediyesi bu otele uygunluk vermiş. Bu haline, daha bile kötü haline. 2019'a kadar da yönetmişsiniz 12 yıl. 12 yıl boyunca neden denetlememiş? Sorarsan yetkisinde değil. O günden sonra, 2019'dan sonra ilçemizde olmayan otel nasıl gideceksin, denetleyeceksin? Yanındaki oteli kim denetlemiş? AK Partili il belediyeleri hangi oteli şehirlerinde, illeri, ilçe belediyeleri sınırları dışındaki hangi oteli denetlemiş? Böyle abuk subuk iş mi olur? Algı yönetimi başka bir şey, hakikatler başka bir şey. Otelin dışında otelle bağı olmayan 7 metrelik kafeteryanın başvuru üzerine verilmiş belgesini otelin 4. katındaki bütün katı kaplayan yangının çıktığı yerin şeyi gibi göstermeye çalışan bir algı yönetimiyle karşı karşıyayız. Doğrular er ya da geç ortaya çıkar. Yağıyor elime Bolu'daki bilir kişilere muğlak ifade yazın. 4. kat diye belirtmeyin. 4. kattan yangın çıkmış yazıyor. Kat diye belirtmeyin, lokanta yazın diye mobbing baskı yapıyorlar. O bilirkişi heyeti eğer yazmazsa başka bilirkişi heyeti isteyelim diyorlar. O bilirkişi heyetini canlı yayına çıkartırım. Bu kadar söylüyorum size. Orada direnen namuslu bilirkişinin biz yazmak durumundayız, 4. kattan çıktı diyor. Tamam sen lokanta yaz, kat yazma. Neden? Aşağıdaki kafeteryayı Bolu Belediyesi ya, sanki oymuş gibi anlaşılsın. Ya bu kadar olmaz. O yüzden yani bu işlerin eninde sonunda bu rezillikler ortaya çıkacak. Bolu faciasına kim sebebiyet verdi, kim kusuru varsa cezasını çeksin, çekecek. Bu facianın üstüne AK Parti'yi bu işten sıyırmak için kim ne yapıyorsa onun davası da ayrı görülecek. Bunu da söyleyeyim. Onun davası bu iktidar değişince şahitleriyle, tanıklarıyla, yapılanlarla ayrı görülecek. Bolu otel yangını davası ayrı görülecek. Bolu otel yangını davasında adaleti karartma, vicdanları yakma davası ayrı görülecek. Bu kadar söylüyorum.